Bu suların altında sadece kayıp bir kilise yok. Papalığın ve bildiğimiz anlamıyla Hristiyanlığın temelleri var. dördüncü yüzyıl. Hristiyanlık bir kimlik krizinin eşiğinde. İsa kimdi? Bir peygamber mi yoksa Tanrı'nın ta kendisi mi? Bu soru imparatorluğu ve inancı ikiye bölmek üzereydi. üç yüz yirmi beş yılında İmparator Konstantin bu kaosa son vermek için yüzlerce piskoposu Nikaya'da, yani günümüz İznik'inde topladı. Tarihin ilk ekümenik yani evrensel konsiliydi. Haftalar süren ateşli tartışmaların sonunda karar verildi. İsa Tanrı'nın oğludur ve babayla aynı öze sahiptir. Bu karar papalığın ve tüm kiliselerin bugün dahi üzerine kurulu olduğu inanç temelini İznik Amentüsü'nü doğurdu. Ama hepsi bu değil. Tüm Hristiyanların en kutsal bayramı Paskalya'nın ne zaman kutlanacağı gibi kilise düzenini sağlayan yirmi temel kural da burada belirlendi. Kilise yönetimi ilk kez burada standart hale getirildi. dört yüz altmış iki yıl sonra yedi yüz seksen yedide İznik bir kez daha sahneye çıktı. İkonaların put olduğu gerekçesiyle yok edildiği bir dönemde yedinci Ekümenik Konsil yine İznik'te toplandı ve ikonalara saygı gösterilmesini meşru kılarak Hristiyan sanatını yok olmaktan kurtardı. Peki günümüzdeki önemi ne? İşte burası çok kritik. Bugün dünya üzerindeki her Katolik ayininde okunan o dua tam bin yedi yüz yıl önce İznik'te yazıldı. Papalığın teolojik otoritesi ve takip ettiği evrensel kurallar kökenini bu küçük Anadolu şehrinden alır. Dahası İznik, Doğu ve Batı kiliselerinin henüz ayrılmadığı o birlik döneminin en güçlü sembolüdür. Bu yüzden papalık için Hristiyanlar arası diyalog ve birleşme umudunun, yani ekümenizmin merkezidir. İznik, sadece tarihin tozlu bir sayfası değil, papalığın yaşayan hafızası ve Hristiyanlığın hala nefes alan temeli.